Bugün 12 Mart 2021 dedik. Önemli bir yıl dönümü. O yıl dönümünü de hatırlayarak başlayalım söze. Bundan tam 50 yıl önce, tam yarım yüzyıl önce 12 Mart 1971'de zamanın Cumhuriyet hükümetine, Süleyman Demirel Başbakanlığındaki hükümete bir muhtıra verilmişti. O zaman da Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'dı. İki rahmetli ismi de burada anmış olalım. Kuvvet komutanları tarafından, yani Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç'ın komutasındaki bütün kuvvet komutanları tarafından ortaklaşa imzalanmış bir muhtıra Cumhurbaşkanı'na iletildi ve hükümetin istifası talep edildi. Bu Cumhuriyet tarihindeki dördüncü başarılı olmuş ikinci askeri darbe anlamına geliyor. Başarılı olmuş ikinci askeri darbe derken 27 Mayıs 1960 askeri darbesini kastediyoruz. Ve bu darbenin sonucunda da işte çok sayıda tutuklama yapıldı. Hükümet istifaya zorlandı. İşte Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili olarak silahlı kuvvetlerin etkisi filan söz konusu oldu. Dolayısıyla üniformalıların, yani askerlerin, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin rejime müdahalesinin, o müdahalesinin de 50. yıl dönümü bugün bu şekilde anılmış oluyor. Tabii ondan sonra askeri müdahalelerin önünü açan başka gelişmeler de oldu. Ve tabii Türkiye Cumhuriyeti tarihine, demokrasi tarihine, Türkiye'nin demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçecek bir yıl dönümünü anmış oluyoruz. Tabii herkes kendi açısından yaklaştığı için bu darbelere herkes bana karşı yapıldı, ona karşı yapıldı, ötekine karşı yapılmadı derken herkes bir gerçeği unutuyor. Solun ezilmesi anlamda, sol hareketin, devrimci hareketin ya da sosyalist hareketin ezilmesi anlamında önemli bir siyasal gelişmeydi. Dolayısıyla o da tarihe daha önceki pek çok ya da daha sonraki pek çok darbede de olduğu gibi herkesin kendi açısından baktığı bir değerlendirme süreci de yaşanmadı değil. O dönemleri yaşamış insanlar olarak, yani ben hani çok yaşlı değilim, işte ortaokulda filandım. O dönemleri gayet yakından takip etmiş bir insan olarak bütün askeri darbelerin, yani 27 Mayıs'ta daha ufacık çocuktuk ama 71, ondan sonra 80 darbesi, ondan sonra gelenleri yaşamış birisi olarak, yaşamış bir nesil olarak bütün askeri darbelerin, yani demokrasinin normal işleyişini inkıtaya uğratan, kesintiye uğratan bütün askeri darbelerinde kayıtsız koşulsuz hiçbir seçim yapmadan, hiçbir ayrıcalık yapmadan da kınanması gerektiğini bir kez daha hatırlamış olalım. Dün de önemli bir yıl dönümüydü, hatırlayacaksınız. 11 Mart. Neydi 11 Mart? 2020 yılında Türkiye'de ilk koronavirüs pandemisi vakasının açıklandığı, yani pandemiyle mücadele sürecinin başladığı yıl dönümüydü. Aradan geçen 365 gün içinde neler yapılıp neler yapılamadığının bir dökümü yapıldı.
Ve bir muhasebe yapıldı. O muhasebeyi dün bizzat Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaptılar. Sağlık Bakanı bir basın toplantısı düzenledi. Bilimsel Danışma Kurulu ile birlikte yaptığı toplantının ardından ve orada son derece umutlu konuştu. Sağlık Bakanı dedi ki 2020 yılındaki sıkıntıları bu yıl yaşamayacağımızı umuyorum dedi. Bu yıl daha rahat bir yıl olacak dedi ve Sağlık Bakanı da akşam saatlerinde yine Twitter üzerinden yayınladığı bir mesajda dedi ki Covid-19'dan, gripten bahsedermiş gibi bahsedeceğimiz günlerde gelecek. Üzerinize afiyet, ben korona olmuşum diyeceğiz. İşte o günleri de göreceğiz diye insanlara umut veren bir açıklama yaptı. Ortadaki vahim manzaraya rağmen, ortadaki vahim manzara ne? 30 bine yakın ölüm var ve her gün yaklaşık 80 kişi ölüyor ve tabii koronavirüsün önünü almak bir yana yeni mutant virüs dediğimiz virüsün yeni varyantlarıyla daha tehlikeli bir şekilde virüs can almaya devam ediyor. Günde 80 kişinin ölümü nedir biliyor musunuz? Benzetmek gibi olmasın. Tıklım tıklım dolu, lebalep dolu bir belediye otobüsünün bir uçurumdan aşağı yuvarlanması ve içindeki bütün yolcuların birlikte hayatını kaybetmesidir. Düşünsenize, hiçbir şekilde dilemeyiz ama öyle bir olay bugün meydana gelse, yani ilerleyen dakikalarda Allah korusun 80 kişi bir kazada ölse bütün gün hatta haftalarca bunu konuşuruz. Ciddi bir katliamdan söz ediyoruz. Ciddi bir felaketten söz ediyoruz. Günde 80 kişinin ölmüş olduğu gerçeği. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tabloya bakınca canım 60'lara 65'lere indi filan diyorsunuz. 60'lara 65'lere inmesi bir şey değiştirmez. 60 kişinin ölümü de önemli bir sayı değil mi? Efendim bir aralar 100 kişi 200 kişi filan ölüyordu. Böyle yapılmaz hesap. Başımızda bir bela var, bir virüs var. Hastaneler tıklım tıklım dolu. Yoğun bakımlarda yine doluluk oranı yükselmeye devam ediyor. Yurdun her yerinden işte o renkli tablodaki sarı illerin turuncuya, turuncu illerin kırmızıya dönüşebileceği gibi alarm işaretleri geliyor ve siz bir başarı öyküsünden söz ediyorsunuz. Ve Sağlık Bakanı'nın bir adım ötesine geçiyor. Hatta 10 adım ötesine geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan söz ediyorum. O Recep Tayyip Erdoğan ki partisinin kongrelerine gidip ya da işte uzaktan bağlanıp sizinle iftihar ediyorum, ne güzel bu pandemi koşullarında salonları tıklım tıklım doldurmuşsunuz, lebalep dolu salonlarda kongre yapıyoruz diye adeta övünerek anlatan Recep Tayyip Erdoğan kalkıyor diyor ki 30 bine yakın vatandaşımızın öldüğü ve kontrol altına bir türlü almayı beceremediğimiz bir pandemiyle ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin destan yazdığını söylüyor.
Destan yazdığımızı söylüyor. Bakın. Yani insanlarla alay eder gibi onca ölen insanın aileleriyle alay edercesine destan yazdık diyor. Destan niteliğinde, destan boyutunda bir başarıdan söz ediyor. Yahu ne başarısından söz ediyorsunuz? Daha ilk günlerde bütün vatandaşlarımıza maske dağıtacağım, dezenfektan, kolonya dağıtacağım dedikten sonra dağıtamayan bir devlet mi destan yazdı? Sayıları gizleyerek yok canım bir şey yok dışarısı daha beter filan diyen bir devlet mi destan yazdı? Dışarıya malzeme gönderiyoruz, dışarıya maske yardımı, eldiven yardımı, koruyucu elbise yardımı yapıyoruz derken kendi vatandaşına 3 tane maskeyi dağıtamayan bir devlet mi destan yazdı? Aşıyı getirdik getiriyoruz diye ta Aralık ayının ortalarında millete yalan söyledikten sonra Ocak ayının başlarında bir miktar aşı getirip sonra aradan geçen 60-65 gün içinde doğru düzgün yeterli ve etkili olacak miktarda aşı getiremeyen bir hükümet mi destan yazdı diyorsunuz? Esnafına, emekçisine, üreticisine biner lira, ikişer lira böyle bahşiş gibi yardım yaptıktan sonra onları yüzüstü bırakan, açlığa ve sefalete mahkum eden müzisyenlerin, esnafın intiharına yol açan bir çaresizliği mi destan diye millete satmaya çalışıyorsunuz? Yapmayın beyler. Yani milletin zekasını alay etmeyi bir kenara koydum. Millete bir de hakaret ediyorsunuz. Destan böyle mi olur? Aşıyı yapamıyorsun. Yeterince tedarik edemiyorsun. O konuda bir sürü şaibenin cevabını veremiyorsun. Ondan sonra devletin kasası tam takır olduğu için esnafına, üreticisine, işçisine, emekçisine, emeklisine maddi yardım yapamıyorsun başka pek çok ülkenin yaptığı gibi. Hatta bunun da ötesinde IBAN numarası verip avuç açıyorsun vatandaşına. O vatandaş ki sana oluk oluk vergi veriyor. Dolaylı dolaysız oluk oluk vergi veriyor. Geçmediği köprüye, kullanmadığı hastaneye, kullanmadığı havalimanına, geçmediği otoyola vergi veriyor. Sen o vergileri ne yaptığının bir izahını, bir hesabını vermeyeceksin. Millete IBAN numarası vereceksin. Hatta IBAN numarası vermiş vatandaşlarına yardım yapmak üzere para toplamış olan belediyenin parasını bloke edeceksin. Mesela İstanbul Belediyesi'nin yanlış hatırlamıyorsam 6 milyon mu 9 milyon mu ne parasına el koyacaksın. Onun dağıtılmasına izin vermeyeceksin. İnsanlar inim inim inleyecek açlıktan, yoksulluktan, sefaletten. Ondan sonra biz pandemiyle doğru düzgün mücadele ettik, destan yazdık diyeceksin. Yahu yapmayın. Hakikaten yapmayın. Hani hakaret etmenin de bir boyutu vardır, bir çizgisi vardır. O çizginin de ötesine geçmeyin. Ne destanı yazdınız? Büyük bir sefalettir, büyük bir yenilgidir, büyük bir hezimettir. Korona sürecini nasıl yönetemediğiniz, yapmayın. Bu kadar da ileri gitmeyin millete hakarette. Koronavirüsle ilgili olarak dün açıklanan verilere, yani hani hep şeffaflık sorunu olan ve gerçek mi değil mi sorgulaması yapılan verilere göre dün de 63 vatandaşımız hayatını kaybetti ve 14.046 yeni vaka saptandığı açıklandı Sağlık Bakanlığı tarafından.
Bir yandan da işte iller bazında önlemler İl Hıfzı Sıha Kurulları tarafından açıklanıyor. İstanbul'da da önemli bir karar açıklandı. Biliyorsunuz İstanbul'da çok uzun bir süredir Ocak ayının başlarından beri toplu ulaşımda otobüslere, metrolara, işte tramvaylara binerken HES kodu uygulaması vardı. Yani o toplu ulaşım kartlarına eşleştirilmişti. AVM'lere girerken uzun bir süredir HES kodu uygulaması var. Bundan böyle 15 Mart tarihinden itibaren, yani pazartesi gününden itibaren onların haricinde işte kafe, restoran, kıraathane, berber dükkanı, kuaför salonu, efendim masaj salonu gibi yerlere girerken de, yani insanların topluca kullandığı belli bir hacmin üzerindeki yerlere girerken de HES kodu gerekliliği getiriliyor. Yani HES kodunuzu göstermeden topluca bulunan yerlere girilemeyecek. Onların da bir listesi zaten İstanbul Valiliği tarafından açıklandı. Ama ortada ciddi bir gerçek var ki koronavirüs pandemisiyle mücadele şöyle dursun, altında ezilme tehlikesi geçiriyoruz. Bütün bilim insanları, aklı başında bilim insanları diyorlar ki çok ciddi bir üçüncü dalga, hatta bazılarına göre daha birinci dalganın pik noktasına filan gelme gibi bir gerçekle karşı karşıyayız. Aman ha, gardımızı düşürecek bir tavır içine girmeyelim. Her ne kadar bu konuda herkese örnek olması gereken Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanı çok umut veren ve adeta pembe bir tablo çizen manzaralar önümüze sermeye çalışıyorsa da, bakın önümüzdeki günlerde iktidar koalisyonunu oluşturan iki siyasi partinin, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin, birinin 18'inde diğerinin ayın 24'ünde kongreleri var. Ve büyük bir ihtimalle oralarında lebalep nasıl doldurulduğunu, o salonların nasıl doldurulduğunu yine o siyasi liderlerin ağzından iftiharla, bence utançla olması gerekirken iftiharla dinleyeceğiz. Onu da vurgulamak lazım. Şimdi utançtan söz ettik de dünkü bir haberi hatırladım. Biliyorsunuz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle İstanbul'da Taksim'de bir gösteri düzenlemek istedi kadınlar. Her yıl işte İstiklal Caddesi'nde Feminist Gece Yürüyüşü diye bir yürüyüş yapılıyor, bir eylem yapılıyor. Kadınlar hem 8 Mart konusundaki farkındalığı dile getiriyorlar hem de işte o gün vesilesiyle kadına yönelik şiddete karşı bir tavır alıyorlar. İşte o yürüyüş bu yıl yine engellendi. Her yıl engelleniyor da bir şekilde İstiklal Caddesi'ne sağdan soldan akıyor kadınlar ve o eylemi yapıyorlardı. Bu yıl çok sıkı önlemler alındı. Hani insan hakları eylem planı yayınlanmıştı ya geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı o eylem planında artık bundan sonra işte İstiklal Caddesi'ne dokunacak, Kızılay'a dokunacak filan diyor. Özgürlüklerin, özellikle de protesto ve gösteri özgürlüğünün genişletileceğini, ifade özgürlüğünün genişletileceğini söyleyerek insanları hani ikna etmeye çalıştıysa da kimseyi de ikna edemedi tabii. O da ayrı mesele.
Biz bunun ilk testini işte 8 Mart günü gördük. İnsanlara yürüyüş izni vermediler. Polis iteledi, kakaladı, dağıttı kalabalığı ve o kalabalık toplandığı sırada kadınlar şarkılar söylüyorlardı. İşte biz de size canlı yayınlarda getirmiştik şu görüntüleri. İşte düdükler çalıyorlar, şarkılar, marşlar söylüyorlar. Bir aşamada da zıplayarak sloganlar atıyorlardı. İşte o sloganların bir tanesinde işte Cumhurbaşkanı'nı hedef alan bir slogan varmış. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyip filan gibilerden bir slogan atmışlar. O sloganı atan kadınları maskeli oldukları halde nasıl tespit ettilerse bilemiyoruz tabii nasıl tespit ettiklerini. Mesela Levent Gültekin'e saldıran faşist eşkıyayı 25 kişi birden bir adamın üzerine çullanıp döven, kolunu bacağını kıran eşkıyayı saptayamıyorlar MOBESE kameralarından, ama o gece karanlığında, o kalabalıkta ve maskeli kadınların kimler olduğunu saptamışlar. Efendim onları gece yarısı evlerine baskın yaparak almışlar, götürmüşler. 18 kadın neyse sorgulayıp ondan sonra serbest bırakmışlar. Suçları da ritmik bir şekilde zıplayarak slogan atmak filan. Şimdi böyle bir suçun utanmadan zikredildiği, telaffuz edilebildiği bir ülkede ondan sonra siz çıkacaksınız kameraların karşısında 83 milyon önüne, efendim biz insan hakları eylem planı hazırladık, bakın nasıl özgürlükleri genişletiyoruz filan diyeceksiniz ve yüzünüz kızarmayacak, öyle mi? Yahu yapmayın Allah aşkına ya. Yani şu zıplayan kadınlardan bir suç çıkarmak, bir yargılanacak suç çıkarmak insanların zekalarıyla alay etmektir. Bir yandan da tabii demin dediğim gibi saldırıya uğrayan gazetecilerin, aydınların, akademisyenlerin, siyasetçilerin üzerine gönderilen faşist eşkıyayı bulup da yargı önüne çıkaramamak, mesela ana muhalefet liderine topluca linç girişiminde bulunanları tutuksuz yargılamak ve onları adeta Kemal Kılıçdaroğlu ile mesela bir yumruk kavgasına, bir ağız dalaşına girmişçesine basit bir suçlamayla yargılamak ayıbı da size ait olsun diye bir kez daha altını çizmek istiyorum. Siyasette dün bir yandan uzun süredir konuşulmakta olan o seçim sistemine ya da siyasi partiler yasasına ilişkin değişiklikler konuşuldu, tartışıldı. Mecliste bu konuda hazırlıklar var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bazı yetkilileri, sözcüleri bu konuda ipuçları veren açıklamalar yaptılar. İşte seçim barajının %7'ye indirilmesi, efendim daraltılmış bölge uygulamasına girilmesi gibi karmaşık hesaplardan söz ettiler. Karmaşık hesaplar diyoruz çünkü doğal olarak bekleneceği üzere Türkiye'yi yöneten siyasi partiler bir sonraki seçimde kendilerine daha fazla avantaj sağlayabilecek ya da nasıl kazanabiliriz hesabı içinde yeni düzenlemeler getirmeye hazırlanıyorlar. Bu da doğal, beklenebilir bir şey. Elbette ki oylarının azaldığını düşününce daha az oyla nasıl daha fazla milletvekili çıkartabiliriz hesabıyla yeni bir sistem tasarlıyorlar. O sistemin de ipuçları yavaş yavaş ortaya çıkmış. Siyasette önümüzdeki dönemin yeni tartışmalarından biri bu olacaktır diye düşünüyoruz. Yani daha küçük siyasi partilerin de ya da barajın altında kalma riski olan siyasi partilerin de milletvekili çıkarabilmesine, mesela hep söyleniyor işte anketlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları düşüyormuş diye. Efendim Vatan Partisi acaba bundan nasıl yararlanabilir diye işte koalisyon 2,5. ortağı var ya, hatta 2.000 1,5. filan ortağı, neyse matematikten çok anlamam ama öyle bir ortak sayıdır herhalde. Onların da bir şekilde kazanç sağlayabilmesi için düzenlemeler yapılıyor. Ama tabii bir yandan da barajı düşürürseniz bu sefer AKP'nin içinden çıkan o iki siyasi partinin, yani Deva ve Gelecek Partilerinin de bir şansı olabileceği hesabı var. Dün Özgür Özel çok güzel ifade etti bunu. MHP'nin altında kalmayacağı, öteki partilerin de üstüne çıkamayacağı bir seviyede baraj tasarlamak filan gibi bir girişim içindeler. Bakalım ne olacak? Dün akşam bu fasıl konuşulurken, daha doğrusu siyasi partilerin güçleri filan konuşulurken televizyon, yandaş televizyon kanallarından birinde bir şey dikkatimi çekti. Eski milletvekili Adalet ve Kalkınma Partili Mehmet Metiner benim espri gibi algıladığım çok enteresan bir laf etti. Ne dedi bakayım? Efendim siyasette dedi normal olan siyasette cesametiyle orantılı olmayacak bir güç vehmediyorlar kendilerine bazı siyasi partiler dedi. Ben de Twitter'a yazdım, aman Mehmet Metiner <laughs> kardeşim yapma, yanınızdaki yönünüzdeki birileri alınabilir, üzülebilirler ve size gelip sitem edebilirler dedim. Düşünebiliyor musunuz? Siyasette cesametiyle orantılı olmayan bir güç vehmediyormuş bazı siyasi partiler kendisine. Deva'yı ve Gelecek Partisi'ni kastediyor ama yanındaki yönündeki AKP'nin yanındaki yönündeki bazı cesametiyle orantısız siyasi güç vehmeden partilere biraz bir gönderme gibi algıladım. Herhalde Mehmet Bey de ağzından çıkan o laftan sonra pişman olmuştur. Bilmiyorum, telefon açıp ya Mehmet kardeş ne yapıyorsun bize filan dediler mi demediler mi bilmiyorum. Doğu Bey'den filan telefon gelmiş olabilir ama o kadarını da bilemem. Kendi aralarındaki sorundur. Efendim bugün önemli bir paket daha açıklanacak. Bir tırnak içinde reform paketi. Tırnak içinde diyorum çünkü bir şeyin reform olabilmesi için ya da reform paketi sayılabilmesi için daha ileri, daha güzele, daha pozitif, daha olumlu, daha ilerici bir nitelik taşıması lazım. Aynı insan hakları eylem planında olduğu gibi bugün de ekonomi konusunda bir reform paketi açıklayacak ekonominin kurmayları ile birlikte işte Sayın Cumhurbaşkanı anladığım kadarıyla bu paketten neler çıkacağını merak etmiyoruz bile. Niye merak etmiyoruz? Çünkü Şeffaflık olmadığı müddetçe, hesap verilebilirlik olmadığı müddetçe ve har vurup harman savurma, bir grup azınlığı, bir grup yandaş azınlığı zengin etme zihniyeti terk edilmediği müddetçe hiçbir konuda reform yapamazsınız. Önce hesap vereceksiniz. Önce cevap vereceksiniz. Mesela 128 milyar dolarlık döviz rezervi nereye gitti? Onu göstereceksiniz. Öyle her gün kalkıp yeni bir cevap uydurup o yeni bir cevapla insanları ikna etmeye, daha doğrusu kandırmaya çalışmayacaksınız. Yani bir gün efendim pandemiyle mücadelede harcadık. İkinci gün efendim döviz rezervlerindeki dalgalanmaya çare olarak harcadık. Üçüncü gün efendim biz o rezervleri toparlamaya başladık artık diyor. Dağılmış tabii ki toparlanacak. Dördüncü günde kalkıp rezerv mezerv bir yere gitmedi, orada duruyor hazinede diyeceksiniz. Nerede? Araba nerede? Yok. Para nerede? O yok. Damat nerede? O da yok. 128 milyar nerede? O da yok. Merkez Bankası'nın kayıtlarında niye göstermiyorsunuz? Göstermek zorunda değiliz. Merkez Bankası yasası göstermen gerektiğini emrediyor. Geçin onları filan. Şimdi bu zihniyetle hiçbir şekilde reform yapamazsınız. Önce zihniyeti değiştirmeniz lazım. Yani har vurup harman savurma ve peşkeş çekme zihniyetini değiştirmeniz lazım. Bugün geçtiğimiz 19 yılda 130-140 küsur defa ihale yasasını değiştireceksiniz. Yani her yaptığınız ihalede adrese teslim bir takım böyle mıncıklamalar, oynamalar filan yapacaksınız. Hep ihaleler yandaşa, dosta, ahbap çavuşa gidecek. Beşli müteahhit çetesini semirteceksiniz. 128 milyar doları buharlaştıracaksınız. Ondan sonra ekonomik reform paketi. Geçiniz beyler, ekonomide de hiçbir alanda da reform yapamayacağınızı millet gayet iyi biliyor. Saatlerimiz 11.22'yi gösteriyor. Gündemi şöyle bir genel hatlarıyla toparlayıp yorumladıktan sonra gelin şimdi gazetelerin birinci sayfalarına bakalım.